Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Güzel indirimli ürünler bulduk. Yepyeni şahane ürünler bulduk. Ee, lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzda kalın, kanalımızda kalın lütfen. Bu da yeni videomuz. Abone olmanızı bekliyoruz. Güzel bir tencere var. Bayıldım buna. üç bin beş yüz liraymış bu da. On, kaçtan inmiş?
on dört bin.
on dört binden inmiş. Bak.
Yani şimdi on dört bin zaten etmez bu ama üç bin beş yüz ortalama.
Etmez etmez.
Şu güzel.
Aynen üç bin beş yüz. Evet. Hoş duruyor. Güzel ama.
Bak şöyle çok hoş bir seramik kahvaltı tabağı gelmiş. on dört parça altı kişilik bin iki yüz liraymış bu.
Çok güzel ama bak şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Çok güzel. Çok tatlı bir sarı.
Bir de şunu göstereceğim. Bu da yine bin iki yüz.
O da kirazlı bak. Bunların ikisine bayıldım. Çok güzeller ya.
Şu da bin iki yüz.
Baksana.
Ay bir sürü çeşit var ha.
O da evet çeşit çok. Her çok tatlı. Bu da güzel.
Şöyle elime de aldım. Karanlıkta pek belli olmuyor da onun için.
Burada daha güzel görünüyor. Orada gölge oluyor.
Bak. Yani bakın diyeyim şöyle. Ay dur. on dört parçaymış.
Şunu da göstereyim. İnsanın canı valla kiraz istiyor.
Çok hoş ya.
Şu kirazları görünce çok tatlılar.
Evet.
Hmm.
Seramikmiş bunlar. Onu da söyledik mi hatırlamıyorum.
Seramik mi?
Tekrar söyleyeyim.
Evet evet seramik.
Bak şunların fiyatlarını da, bunlar da yeni. Şu bin beş yüz, şu iki bin beş yüz.
Şunlar.
Bu yirmi altı parça. Bu on altı parça.
Bu kaç parça? Bu da
O porselenmiş. Ee, iki bin beş yüz yazıyor. on binden düşmüş.
iki bin beş yüz. Ben olsam bunu alırım. Biz de aldık ya bunlardan.
Aynen.
Porselen daha güzel bence.
yirmi parça yazıyor onda bir de.
yirmi parça evet. Kahvaltı seti.
Şunun şeyi çok hoş. Bizde bundan çok benzeri var.
Bak.
Ama yirmi, bizim yirmi parça mıydı?
Bunun bizimki de aynı böyleydi ha. yirmi parça.
Aynen aynen. Bunun farklı deseni.
Mavi gibi.
Evet. O desen tabii yok artık. Eskiden de.
Hmm. Güzel.
Güzel şey.
Vazolarda indirim varmış gördüğünüz gibi. Al, Alda seramik vazo on sekiz buçuk santim bin iki yüz doksan dokuza geliyor. beş bin iki yüzden inmiş.
Şunu gördün mü?
Bak şu arkadaki de güzel, gördün mü? Gördüm şu şu.
Bu ikisinin bir resmini çekeyim ben.
Çek çek, çok güzeller.
Bayıldım şunların güzelliğine bak.
Hmm, bence de güzel. Aa, bunlar çok güzel. dört parça dört yüz üç yüz doksan dokuza inmiş. Bunlar da yeni gelmiş baksana. bin altı yüz liradan inmiş bir de arkadaşlar. Çok güzel.
Şu beş yüz elli.
Şu değil mi? Onlar
Çok güzel şey takımlar gelmiş buraya, fincan takımlar.
fincan takımları çok güzel. Bak şu da güzel. Bu ne kadar ki?
beş yüz.
beş yüz. Bak şu da güzel.
Hepsi birbirinden güzel.
Şu dört yüz. Bak inmiş fiyatını da yazmışlar oraya. Hemen söyleyebiliyorum.
dört yüz. Bu daha uygun. Şu dört yüz olan.
Aynen.
İki kişilik.
Şu beş yüz.
Evet, şeyine göre işte. Modeline göre.
Şu kahvaltılık var dört parça şu.
dört yüz doksan dokuz liraymış bu da.
iki binden düşmüş.
Po- güzel porselen mi acaba bu ya?
Seramik yazıyor.
Seramik yani, porselen değil.
Seramik fırın kabı seti.
Ha, ne güzel. bin lira. Kaçtan düşmüş? dört binden. dört binden düşmüş şöyle. Bak bir fırın kabı var. Tepsisi var. Bir de şu parçalar var. Porselen bir de. Kaliteli bir ürün yani.
Bak şurada da fırın kapları var. bin yazıyor bunda ama bu düşer. Düşmemiş hali bin.
Evet, bin. Daha düşecek.
Hı hı.
Bu da dokuz yüz şu küçüğü.
Evet.
Ama bu daha güzel sanki. Kapaklı falan olması daha güzel.
Yani daha kullanışlı. Şunları gördün mü?
Bunda kapak yok. Yo, onlar da güzelmiş. Ne kadar acaba onların fiyatı? Şöyle bakalım.
iki yüz yazıyor.
Aa, iki yüze iyi.
Evet. Acaba düşmüş hali mi düşmemiş hali mi? Bence bu düşmemiş hali çünkü evet.
Bir de kasada düştüm mü daha uyguna gelir.
Düşmüş hali olunca şöyle şeylere yazıyorlar. Mesela şöyle yazıyorlar, şöyle yazıyorlar.
Aynen. Aynen, aynen.
Bu düşmemiş hali, arkasındaki etiket.
Bence de.
Daha da düşer bu.
İyi. Daha ne olsun. Baksana şunların güzelliğine. yüz otuz lira bak bu kupa. Ay çok tatlı rengi var. Başka rengi yok değil mi? Bir sarı. Model olarak.
Modeller farklı ama
Ha. Bak şu kırmızıya bakacağım ben. Şuna, şu çok hoşuma gitti. Şu şu.
o şey yılbaşı zamanından kalmış. Ağaç.
He, ayağa takılmış şuraya. Ay, şunun güzelliğine bak. dört yüz lira. Bir.
Bu inmemiş hali ama.
Bu inmemiş hali. Bir de inecek. Ha, süper.
Bak mesela bunun inmiş hali yüz yetmiş dokuz. Direkt yapıştırmışlar oradan <laughs> bilebiliyorum.
He, tamam.
Şunlar.
Şunlar da mesela bu indirimli halleri.
Evet.
Bundan daha inmiyor. Şuraya yapıştırdım mı bu fiyat.
Hı hı. Şu var.
Şu iyi. yüz yetmiş dokuz lira bak bunun fiyatı.
Aa, şu demlik yedi yüzmüş. Bu da yeni biliyor musun?
Ne güzel demli.
Pors
Porselen.
porselen.
Evet. Madame Coco'nun şeyine benziyor.
Şu da yedi yüz. Dur şu.
Demliğine.
Bak. Bak tüm pikelerde ekstra kasada yüzde yirmi indirim varmış.
Evet evet.
Şurada yazıyor.
Şunda değil mi?
Yok, bütün pikelerde.
Bütün pikelerde.
Evet. Mesela bu yazıyor mesela tek kişilik yedi yüz, çift kişilik sekiz yüz. Ekstra yüzde yirmi daha düşecek kasada.
Tamam tamam.
Etiket üzerinden.
Güzel. Şöyle bak bir de şunlar var.
Aa, o şey takım takım.
Şunlar yeni sezon. Takım değil mi bu?
Yastık kılıfı da var.
Evet evet. Ee, sekiz yüz lira.
Ekstra bir kasada bir yüzde yirmi daha düşecek. sekiz yüzün yüzde yirmisi.
Şu farklı. Bunu beğendim.
Aynen.
Değişik.
Bak bunlar, bunlarda da mı var?
Bu da değişik.
E, bir şey diyeceğim.
Hepsinde var.
Bunda yastık kılıfı yok ama aynı fiyat. Neden?
Hmm. Ben olsam bunu alırım.
Aynen.
Yastık kılıfı olanı.
Takımın takım olan alırım yani. <laughs> Aynen.
Aynen aynen. Doğru. İşte ek bir de yüzde yirmi e, şey olacak.
Bakalım.
Pikelerde kasada da indirim oluyor.
Evet.
Onu da bilginiz olsun. Bak şunları gösterelim. Bak şunlar da güzel.
Ay şahane.
Ne kadar tatlı değil mi? Kirazlı kirazlı.
Tek kişilik yedi yüz, çift kişilik sekiz yüz. Ekstra yüzde yirmi indirim olacak. Tekrardan belirteyim, fiyatlar böyle. Bak bunlar da
Seçili pikelerde mesela e, dört yüze iniyor tek kişilikler. E, çift kişiliklerde dört yüz, dört yüz doksan, beş yüz diyelim ya.
beş yüze iniyor diyelim. Yine bunlarda da yüzde yirmi indirim var bu arada.
Yuvarlayalım. Yani şu fiyatın üzerinden bir de yüzde yirmi inecek.
Evet, aynen.
Daha ne olsun. Şöyle gösterelim bu pikeleri de. Bak şöyle.
Bu arada şey şeyleri renkleri çok hoş.
Şu, şu yastıklı. Bak şu güzel.
Ben şunu çok beğendim. Şunu gördün mü?
Aa evet evet o çok güzelmiş.
Kırmızı kırmızı. Aa, bir de bunun yastığı da var.
Ne kadar güzel.
Baksana.
Çok şey cıvıl cıvıl canlı.
Tam yazlık.
Canlı bir rengi var.
Şahane.
Bu biraz daha pastel.
Aynen.
Şunlar daha çok pastel. Bu biraz daha canlı. Bu şekilde.
Şunlar da bak, alttakiler de böyle.
Düz, bak düz olanlar da var. Şöyle mesela düzü de tercih edebilirsiniz. Düzler de güzel oluyor.
Aynen, desenli de var, düz de var. Hangisini tercih ederseniz.
Hı hı. Bunları biraz uydurmak zor mobilyalara falan.
Evet. Aynen.
Çift kişilik yatak örtüleri yedi yüz lira. Ee, bunlar Kings'lerde yedi yüz elli liraymış.
Aynen, battal boylar. A, battal boylar <laughs> pardon.
Evet, olabilir öyle dil sürçmesi.
Aynen. Şey, tek kişiliklerde beş yüz elli yazıyor.
Evet, bunlarda da var mı acaba kasada? O yazmıyor galiba.
Hayır, onlarda yok.
Bunlarda yok. Hani kasada yüzde yirmi.
Ne var biliyor musun? Pikelerde bir de bak nevresim takımlarında var.
Tamam. O evet, bunlarda yok.
yüzde yirmi. Bunlar da yok. Bunlar bu fiyat dediğimiz fiyatta.
Ama çok güzel. Şu elime, elim şuna gitti. Ne güzel. Baksana farklı.
Bence ön taraftakiler daha güzeldir.
Şöyle lacivertler var.
Bunlar biraz şey gibi.
Aynen aynen.
Nasıl diyeyim sana?
Bakalım öbürlerini de gösterelim. Ne yapacağım?
Yani
Bizim beğendiğimizi başkası beğenmez.
öyle, evet.
Zevkler, renkler tartışılmaz. Bizim beğendiğim yani her şey gösterelim.
Şey, çok mavi tonları var. Onun için öyle dedim yani.
Aynen.
Yoksa güzel.
Evet, biraz çiğ gibi duruyor değil mi bu maviler?
Hı hı.
Evet.
Şu arkaya bak. Bunlar daha güzel bak mesela şu.
Bakacağım. Evet, ben de şunu. Nedense hep zevklerimiz aynı.
Bunlar da yine aynı fiyatlar.
Bak ben de bunu sev- sevdim.
Değil mi? Bak şöyle bir çıkarayım.
Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Siz de bir fikir yazın. Biz de yani bakalım sizin fikrinizi de bir öğrenelim. Şöyle.
Şu bir de güzel.
Ha bak o da güzel. Dur.
Ah.
En güzellerini de buraya koymuşlar.
Çift taraflı.
Ben ben de seviyorum böyle cıvıl cıvıl. Tam böyle yazlık.
Yani çok amaçlı örtüler bence zaten en çok yazın kullanılmıyor mu?
Aynen. Şu var.
Yazlık renkler, o yüzden ben çok yakıştırıyorum bu örtülere.
Aynen aynen güzel.
Ee, fiyatları zaten çekmiştim.
Şurada zaten.
Şu bak nevresim takımlarına gelelim. Nevresim setleri ve nevresim takımları.
Evet.
İkisinde de tüm indirimlere ek olarak yüzde yirmi kasada indirim oluyor. Şöyle bir göstereyim. Ya bak fiyatlarını da yazmışlar aynen.
Zaten fiyatlar burada zaten yazıyor.
Ne diyor mesela? Çift kişilik binmiş.
Mesela şu.
Binin üzerinden tekrar yüzde yirmi düşünce sekiz yüze gelecek.
Aynen. Tek kişiliklerine kadar onu da söyleyelim.
sekiz yüzmüş. O da yüzde yirmi düşecek.
Tamam. İşte fiyatlar böyle, bir de ekstra kasada yüzde yirmi düşecek.
Aynen.
Bayağı bir uyguna gelecek yani.
Mesela bak şunun rengini beğendim.
Evet evet çok güzel. Bak şunları da göster.
Başka neleri beğendim?
Bak bir sürü.
Hepsini göstereyim mi? Bak dur ben yavaş yavaş göstereyim çünkü şu alttaki etiketleri okuyamayabilirler.
Yavaş yavaş göster.
Zaten hepsinin fiyatı yazıyor, görüyorsunuz. Bir de ekstra yüzde yirmi düşecek. Bu fiyatlardan şöyle görüyorsunuz. Zaten yüksek olan fiyat çift kişilik, düşük olan yan yana yaz, yazmışlar. Bu da tek kişilik.
Bak şunların ikisi de güzel. Onları da göster.
Bak şunlara bayıldım.
Şunlara bayıldım.
Bak şunlar. Ben böyle renkleri seviyorum nedense. Bak şu yeşile de bittim.
Ben de. Dur dur.
Şu yeşilin güzelliğine baksana.
Ay şahane.
Allah'ım en güzel de bu.
Bak fiyatları görüyorsunuz. Çekiyorum ekstra. Yani şöyle.
Çok güzel nevresimler English Home'un. Bilmiyorum sizler ne?
Çok güzel.
Ay şu da çok güzel. Bak.
bin beş yüz çift, tek kişiliği de binmiş onun.
Bunların he.
Ama ekstra düşecek tabii yüzde yirmi.
Tabii tabii.
Tekrar söylüyorum çünkü hani yanlış anlaşılma olmasın diye.
Ben alsam hangisini alırım? Bir, şunu alırım.
Ben seçtim bir tane.
Ben şunu alırım ya da şunu. İkisinden birini.
Bana bu biraz soluk geldi. Ben olsam şunu alırım.
Ha, bu da güzel, evet.
Ya şu, şunu ya şunu.
Evet. Çok güzeller ya.
Yani ben mesela eğer soft renkler, daha sade, klasik şeyler arıyorsanız bunlar da şöyle fiyatları birlikte yavaşça çekeyim.
Onları da göster. Sade renkleri de göster. Bunlar var. Bunlar da güzel ha.
Böyle. Böyle. Aa şunlar da güzelmiş.
Şu üsttekiler çok güzel.
Bak bunlar da çok hoş.
Üsttekiler çok güzel.
Şöyle göstereyim. Hızlıca bakalım mı?
Dur onları da söyleyelim. Şunun, şunun da fiyatını söyleyelim. Şunlara da bayıldım arkadaşlar. Bak çok güzel. Bunlar e, üç bin liraymış. Çift kişiliğidir o.
Hı hı.
Tek kişiliği de iki bin beş yüz. Şunlara bittim. Çok güzel. Bunları da şimdi gördüm. Çok değişik modeller var.
Bak burada ekstra iyi fiyatlı nevresim takımları var. Tek kişilik sekiz yüz, çift kişilik dokuz yüz. Ekstra yüzde yirmi indirimde olacak.
Aa, bunlarda da var yani indirim.
Evet.
Bak şöyle gösterelim modellerini. Hangisini beğendiniz? Yorumlara bekliyoruz bu nevresimlerden. Bir tane seçin bakalım. Çok güzeller. Fiyatları da uygun bence. Sen hangisini beğendin?
Şunu beğendim.
Şunu mu?
Şunu.
Evet, ben de bunu beğendim. Şu çok şey, kapalı bir renk.
Bu sanki şey gibi sonbahar renklerine benziyor.
Aynen sonbahar rengi.
Onun için çok şey yapmadım da.
Ben şu yaz, yaz için bu.
Hı hı.
Bence de.
Çiçekli böyle güzel.
Ben de bunu beğendim. Alsam şunu alırım. Kırlentler de çok hoşuma gitti. Fiyatlarını söyleyeyim size. E, dört yüzmüş. Tabi bilmiyorum bunda da indirim olur mu?
Olur. Çünkü bu inmemiş halini yazmışlar.
Heh, tamam tamam. Şuna bayıldım.
Aa şu limonluyu.
Limonlu da yukarıda.
Ay bir dakika olmaz.
Ay o da çok güzelmiş.
Şöyle.
Limonlu.